Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Türkiye Diyanet Vakfı Kadın, Aile ve Gönüllülük Hizmetleri Müdürlüğü tarafından düzenlenen İki İnsan Bir Hayat Evlilik Okulu açılış programına katıldı. Evlilik müessesesinin toplumun inşasında büyük öneme sahip olduğunu vurguladı. Aile sağlam olursa toplum sağlam olur, millet sağlam olur, insanlık sağlam olur dedi. Başkan Erbaş ayrıca Romanya Din İşleri Devlet Sekreteri Ciprian Vasil Oliniç'i ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Din İşleri Başkanı olarak yeni atanan Hakan Morali makamında kabul etti.
Selamünaleyküm.
Türkiye Diyanet Vakfı Kadın, Aile ve Gönüllülük Hizmetleri Müdürlüğü tarafından düzenlenen İki İnsan Bir Hayat Evlilik Okulu açılışı Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın katılımıyla yapıldı.
وَكَمَا أَلَّفْتَ
TDV Kocatepe Konferans Salonu'ndaki programda Başkan Erbaş, evlilik müessesesinin toplumun inşasındaki önemini hatırlattı.
Aile, toplumun bel kemiği, çekirdeği. Her zaman söylüyoruz ya, aile sağlam olursa toplum sağlam olur. Millet sağlam olur, insanlık sağlam olur.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın aile konusunu bütün konuların önüne koyduğunu ifade eden Başkan Ali Erbaş, Türkiye genelinde 502 noktada aile ve dini rehberlik merkezi açıldığını söyledi. Aile başına düşen çocuk sayısının çok düşük olduğunu işaret etti.
Biz şu anda nüfusu geriye gitmeye başlayan bir millet, bir ülke haline geldik. Acil tedbirler almamız lazım. Çırpınışımızın sebebi bu. Dolayısıyla işte bu eğitimin önemi çok fazla. Hutbelerimizde aile konusunu sık sık işliyoruz.